Erman Film, Türk Edebiyatı'nın ölümsüz eserini yeniden beyaz perdeye aktarmakla iftihar eder. Vurun kahpeye! Vurun kahpeye, Halide Edip Adıvar'ın milli mücadele yıllarını dile getiren muhteşem romanının büyük filmidir. Vurun kahpeye!
Türkler hücuma geçtiler. Derhal icap borusunu çaldır. Benim içeride görülecek bir hesabım var.
Vurun kahpeye, tarihimize şanla yazılmış kahramanlık destanıdır.
Bu Kur'an-ı Kerim'i ömrüm oldukça size ve Allah'a bağlılığımın alameti olarak saklayacağım.
Vurun kahpeye, Anadolu'nun göbeğinde bu vatanın çocuklarına adamış Ali öğretmenin destanıdır. Vurun kahpeye, düşman işgaline uğramış topraklarımızda kahraman milletimizin kadınıyla, çoluk çocuğuyla tarih önünde yüz akıyla verdiği büyük imtihanın destanıdır.
Ey kasabalılar! Abilerim, kardeşlerim! Daha düne kadar düşmanın yardakçısı olan bu hainlerin sözüyle beni nasıl öldürürsünüz?
Bu kahpeyi daha ne konuşturuyorsunuz? Bunu dinleyen kafirdir! Vurun kahpeye! Vurun!
Halit Refiğ'in hazırladığı Vurun Kahpeye, Türk sinemasının en büyük eserlerinden biridir. Muallime Aliye rolünde Hale Soygazi.
Bu görevi belki ben başarabilirim Tahsin.
Nasıl?
Şu anda bilemiyorum. Ama mutlaka başarmaya çalışacağım.
Tugay Toksöz, Kuvayi Milliye Yüzbaşı Tahsin Bey'i canlandırdı. Ağalar! Memleketimize düşman girdi. Ne mal, ne ırs, ne de can bıraktı. Bizler düşmanı kovmak için dağa çıktık. Tanju Gürsu, düşman kumandanı.
Bütün ömrümce hep gözyaşı, kan gördüm. İlk defa karşılaştığım bir güzellik karşısındaki heyecanımı mazur görün. Sevmenin ne demek olduğunu ilk defa hissediyorum.
Muharrem Gürses, Kamran Usluer, Murat Tok, Mahmure Handan, Diler Saraç, Fatih Deveci. İlerleyen düşmanın yolunu kesmek için yarın ateş hattına gireceğiz. Bizden hayır duanızı esirgemeyin.
Bu Tahsin belasından kurtulmanın tek bir yolu var.
Neymiş o?
Düşmanı bu kasabaya sokmak.
Benimle evleneceksiniz.
Bir şartla, beni dinimi değiştirmeye mecbur etmeyeceksiniz. Nikahımız olana kadar bana el sürmeyeceksiniz. Ölünceye kadar da Müslüman olarak kalacağım.
Vurun kahpeye, vatan uğruna can veren şehitlerimizin aziz ruhlarına ithaf olunmuştur.
İslam ülkesini kafir basınca Müslümana silaha sarılmak gerek. Silah bulamazsa kazmaya küreye yapışacak.
Senle şu yıkıntının içinde buluşacağımıza, kuracağımız yeni yuvamızda huzur içinde yaşamayı nasıl isterdim.
O günler uğruna savaşmıyor muyuz? Hem kendimiz hem halkımız için güzel günlere.
Vurun kahpeye, vurun kahpeye, İstiklal Savaşı'nın kanla yoğrulmuş zafer destanıdır. Vurun kahpeye, Erman filmin kahraman milletimize Cumhuriyet'in ellinci yıl armağanıdır. Vurun kahpeye sinemamızda.